Az uyku, çok çalışmak. Sadece aptallar 8 saat uyur. Sıkı çalışmaya çok önem versek de bizler birer insanız ve vücudumuzun bir sınırı var. Çok çalışmalısın evet ama vücudu yorduktan sonra da tekrar yenilenmesi lazım. Araştırmalar gösteriyor ki günde bir insan en az 8 saat uyuması gerekiyor. Daha iyi düşünebilmesi ve daha iyi performans verebilmesi için bu şart. Hatta sporcuların günde 9-10 saat uyumasının bile faydaları olduğunu gösteriyor. Eğer yeterince uyumazsan konsantrasyonda ciddi bir düşüş olur, spor salonunda ağırlıkların düşer, takım antrenmanlarında çok çabuk yorulursun. İstediğin performansı veremezsin, bezgin bir halde hissedersin. Buna kendini alıştırırsan performansın rezalet hale gelir ve en kötüsü de bunun neden olduğunu anlamazsın. Saha içerisinde sadece fiziksel olarak değil, mental olarak da zorlu bir rekabet olması seni ayrı bir yoruyor. Bunun için hayatını düzene sokabilmek adına sana ücretsiz bakabileceğim bir disiplin takvimi hazırladım. Yorumlara disiplin yaz ve sana DM üzerinden yollayayım. İnancını yitirme, hayallerine güven. Daha fazlası için beni takip et.